Elhamdülillah. Yüce Rabbimize hamd, sevgili Peygamberimize salat ve selam olsun. Tüm kurumlarımızın destekleriyle icra ediliyor.
on beş Temmuz şehidimizin kabri başında hem şehidimizi rahmetle anacağız hem de on beş Temmuz günü milletimizin geleceği, bekası için şehit olmuş bütün şehitlerimizi burada rahmetle yad edeceğiz. Milletimizin tarihindeki dönüm noktası anlardan bir tanesidir. Adeta bir varlık yokluk anıdır on beş Temmuz ve orada birkaç şey ön plana çıkmıştır. Bir, devletin ve milletin başı Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği. Eğer o kırılma anında o liderlik olmamış olsa işin neticesinin bambaşka olduğunu hep beraber o günü yaşayanlar olarak hatırlıyoruz. İki, milletimizin dirayeti ve inancı. Sokaklara çıkın, meydanlara çıkın denildiğinde o inanç, milletin dirayeti olmasa, binlerce, on binlerce kişi o gün meydanlara, sokaklara çıkmasa yine bambaşka bir neticeyle karşılaşmış olacağız. Üçüncüsü, bugün burada da bulunan devletimizin, silahlı kuvvetlerimizin, jandarmamızın, emniyetimizin içerisinde devlete ve millete sadakat yeminine sadık kalan askerimizin, jandarmamızın, emniyet personelimizin, polisimizin varlığı ve çokluğu. Yani bugün hem anacağız şehitlerimizi hem de şükredeceğiz. Allah cümlesine rahmet eylesin. Allah milletimize tekrar böyle acı imtihanlar yaşatmasın. Burada izciler var, İzcilik Federasyonu Başkanımız var. Federasyon Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bu aynı zamanda bu birlikteliğinde, bu beraberliğinde göstergesidir.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا يرزقون من الله وأن الله لا إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا.
Okumuş olduğumuz ayet-i kerimelerden hasıl olan sevabı tüm şehitlerimizin, ahirete irtihal eden gazilerimizin ruhlarına hediye olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Efendimiz'e Efendimiz'e kontrol etsin.